Selam gençler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Murat Hoca. Evet arkadaşlar, bu videoda 3-4-5 yayınlarında soru çözümünde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Teste başlamadan önce kanalıma abone olup daha fazla kişiye ulaşmamı sağlarsanız sevinirim arkadaşlar. Hemen ilk sorudan başlayalım. Efe'nin yaşı 24'müş, abisinin yaşı 30'muş. Efe abisinin yaşına geldiğinde abisinin yaşı kaç olur diye soruyor. Efe'nin yaşının abisinin yaşına gelmesi için kaç yıl daha büyümesi gerekiyor? Eğer ki Efe abisi yaşına gelecekse aradan 6 yıl geçmiş olması gerekiyor ki Efe'nin yaşı 30 olsun. Dolayısıyla Efe 6 yaş büyürken abisinin de 6 yaş büyümüş olması gerekiyor. Bu durumda sorunun doğru cevabı da Ceyhan gelmiş olur. Geliyorum ikinci soruya. 3 kişinin yaşları toplamı 45'miş. 3 kişinin 5 yıl sonraki yaşları toplamı kaç olur diye soruyor. Arkadaşlar 5 yıl sonra her bir kişi, bakın sadece bir kişi 5 yaş büyümeyecek mi? Büyüyecek. Peki bir kişi 5 yaş büyürken 3 kişi toplamda 3 çarpı 5'ten toplamda 15 yaş büyümüş olmayacak mı? Olacak. Şu anda yaşları toplamı 45 ise o zaman 3 kişi toplamda 15 yaş büyüyecek. Öyleyse 45'e de 15 eklersek sorunun doğru cevabı 60, yani Ceyhan gelmiş olacak. Gelelim 3. soruya. 2017 yılında bir baba ve oğlunun yaşları toplamı 39'dur. İkisinin yaşları toplamı 45 olduğu yıl hangisidir diye soruyor bana. Şimdi dikkatli olun. İkisinin yaşları toplamı 39 iken yaşların toplamı 45 olması için bunun toplam kaç artmış olması gerekiyor? 6. Peki soru şu. İki kişinin yaşları toplamı, dikkatli olun. İki kişinin yaşları toplamı nasıl 6 artar? Aradan toplamda 3 yıl geçmiş olması gerekiyor ki hani hem babası hem de oğlu 3'er yıl büyümüş olsun. Yaşları toplamı da 6 artmış olsun. Yani 2017 yılında yaşları toplamı 39 iken aradan eğer ki 3 yıl geçerse yani tam da 2020 yılında yaşları toplamı 45 olacaktır. Bu durumda sorunun doğru cevabı Edirne gelmiş olur. Tekrar ediyorum. İki kişinin yaşları toplamının 6 artması için aradan 3 yıl geçmesi gerekiyor. Çünkü biri 3 yaş büyürken diğeri 3 yaş büyüyecek. O zaman toplam kaç büyümüş olacaklar? 6 büyümüş olacaklar. O yüzden sorunun doğru cevabı da Edirne gelmiş oldu. Gelelim dördüncü soruya. Tamer ile Harun'un 2020 yılındaki yaşları farkı 3'müş. Bu iki kişinin 2030 yılındaki yaşları farkı kaçtır? Arkadaşlar yaş problemlerinde hiçbir zaman yaş farkı değişmez.
Senin annenle baban arasındaki yaş farkı 20 ise ya da 10 ise ne bileyim. Bundan bir 10 yıl sonra yine yaş farkı 10 olmayacak mı? Veya sen ile kardeşin arasındaki yaş farkı 4 ise bundan bir 10 yıl sonra sen de 10 büyüyeceksin, o da 10 büyüyecek. O yüzden yaşlar farkı ne olmayacak? Hiçbir zaman değişmeyecek. O yüzden yaşlar farkı kaç yıl geçerse geçsin değişmez. Sorunun doğru cevabı Ceyhan gelmiş olacak. Gelelim 5. soruya. Yusuf Nihan'dan 8 yaş büyükmüş. Şimdi bir Yusuf var, bir de Nihan var. Ne diyor bana? Yusuf'un yaşı Nihan'dan 8 yaş büyüktür diyor. O zaman ben burada Nihan'ın yaşına mesela x desem Yusuf'un yaşının x artı 8 olmuş olması gerekmiyor mu? Gerekiyor. Yusuf 2 yıl önce, Nihan da 2 yıl sonra doğsaydı yaşları farkı kaç olur diye soruyor bana. Şöyle düşün. Yusuf 2 yıl önce doğmuş olsaydı yaşı 2 yaş daha büyük mü olacaktı yoksa küçük mü olacaktı? Tabii ki de büyük olacaktı. Bu durumda yaşının şu anda x artı 10 olmuş olması gerekiyor. Eğer ki Nihan 2 yıl sonra doğmuş olsaydı bu durumda yaşı 2 yaş küçük olacaktı. Yani yaşı x eksi 2 gelmiş olacaktı. Benden ne istiyor? Yaşlar farkını istiyor. Öyleyse x artı 10'dan da x eksi 2'yi çıkartırsam eksi içeri dağıt. X artı 10 eksi x artı 2 gelecek. X'ler birbirini götürdü. Sorunun doğru cevabı da 12 yani Edirne gelmiş oldu. Geliyorum 6. soruya. Tabloda kimin hangi yıl kaç yaşında olduğunun bilgileri bize verilmiş. Buna göre 2025 yılında Miray 29 yaşında olduğuna göre Nur aynı yıl kaç yaşındadır diye soruyor bana. Şimdi 2025 yılının biz bir bilgilerini yazalım. Bakın 2015'ten 2025'e kadar toplamda kaç yıl geçmiş? 10 yıl geçmiş. Yani şu anda hem Nur'un hem de Miray'ın yaşlarının 10 artmış olması gerekiyor. Bu durumda 2015'te Nur'un yaşı x iken 2025'te x artı 10 olması lazım. Miray'ın yaşı x artı 4 iken üzerine 10 ekleyin. X artı 14 gelmesi gerekiyor 2025 yılında. Bana diyor ki 2025 yılında Miray 29'dur diyor. Öyleyse x artı 14 29 eşitse x'te kaç gelmiş oldu? 15 gelmiş oldu. X 15 ise benden ne istiyor? Nur aynı yıl kaç yaşındadır diyor. Şu anda Nur'un yaşı x artı 10, x de 15 buldum. 15'e 10 eklersem sorunun doğru cevabı 25 yani Adana gelmiş oldu. Gelelim 7. soruya. Sinem'in yaşının Emine'nin yaşına oranı kaçmış? 7 bölü 2'ymiş. Şimdi bir kere hemen bunu bir yazalım. Sinem'in yaşının Emine'nin yaşına oranı 7 bölü 2 ise Arkadaşlar matematikte eğer ki oran kelimesi geçiyorsa her zaman yapacağınız şey şu. Burada verilen sayıların katlarını almak zorundasınız. Şimdi bu oran eğer ki 7 bölü 2 ise illaki sayılar 7'ye 2 olmak zorunda mı? Mesela 14'e 4 olamaz mı? Ya da ne bileyim mesela 21'e 6 olamaz mı? Olabilir. Sadeleşmiştir. En sonunda 7 bölü 2 kalmıştır. O yüzden size oran verildiği zaman her zaman ne yapacaksınız? Bunların katlarını alacaksınız. Ben bu durumda şu anda Sinem'in yaşının 7K, Emine'nin yaşında 2K olduğunu söyleyebilirim. Bana diyor ki x'inin yaşları toplamı 36'dır diyor. Topla x'ini. Eğer ki 9K'mız 36 ise K'da kaç gelmiş oldu? 4 gelmiş oldu. Benden ne istiyor? X'inin yaşları farkını istiyor. Eğer ki 7K'dan da 2K'yı çıkartırsam yaş farkı 5K gelmiş olacak. K'yı da 4 buldum. Sorunun doğru cevabı da 20, yani Bursa gelmiş oldu. Gelelim 8. soruya. Aralarında ikişer yaş olan 3 kardeşin 4 yıl önceki yaşları toplamı en küçüğünün bugünkü yaşının 2 katına eşitmiş. Şimdi buradaki cümleyi ilk önce matematiğe bir dökelim. Ne var elimizde? 3 tane kardeş var. O zaman küçük kardeş, ortanca kardeş ve büyük kardeşi yazdım. Ben ne biliyorum? Bu kardeşler arasında ikişer yaş var. O zaman ben burada en küçük kardeşe x yaşını dersem ortanca kardeş bundan 2 yaş büyük, büyük kardeş de ortanca kardeşten 2 yaş büyük olması gerekiyor. Yani x artı 2'ye 2 eklersem büyük kardeş de x artı 4 geldi. Bize diyor ki 4 yıl önceki yaşları toplamından bahsediyor. Bak dikkat et. Şimdi 4 yıl önceki yaşları toplamı gidersem ben şu anda bu kardeşlerin yaşlarını bir toplarsam yaşları toplamı kaç geldi? 3x artı 6 gelmiş olmadı mı? Peki 4 yıl önce 3 kardeş de 4'er yaş küçülmeyecek mi? Bak hem küçük kardeş hem ortanca hem büyük kardeş. Üçü de ayrı ayrı 4 yaş ne oldu? Küçüldü. Yani 4 yaş eksildi. Her biri 4 yaş eksiliyorsa toplamda kaç eksilmiş oldular? 12. 4, 8, 12. Bu durumda şu anki yaşlar toplamından eğer ki 12'yi çıkartırsam 4 yıl önceki yaşları toplamı gelmiş olur. İşte bana diyor ki 4 yıl önceki yaşları toplamı en küçüğünün bugünkü yaşının 2 katına eşitmiş. Şu anda en küçüğü kim? X. İşte bunun 2 katı 3x eksi 6'ya eşitmiş. 2x'i sol tarafa at, eksi 6'yı sağ tarafa at. Bu durumda x kaç gelmiş oldu? 6 gelmiş oldu. Benden ne istiyor? En büyük kardeşin bugünkü yaşı kaçtır diye soruyor. En büyük kardeşin şu anki yaşı x artı 4. X de 6 buldum. Sorunun doğru cevabı da 10 gelmiş oldu. Eğer ki bu dediğim olayı anlayamıyorsanız yaşlarını 4'er yaş küçültün. Bak 4 yaş küçülttüm. X eksi 4 geldi. 4 çıkar. Ne gelecek? X eksi 2 gelecek. 4 çıkar. X gelecek. Topla bunları. Ne geldi? Dikkat et. 3x eksi 6 geldi. Tamam mı?
Geliyorum 9. soruya. Sami Osman'dan 3 yıl sonra doğmuştur. Bunun anlamı ne? Demek ki Sami Osman'dan 3 yaş küçük. Hemen Sami ve Osman'ın yaşlarını yaz. Tekrar ediyorum. Sami Osman'dan 3 yaş küçükmüş. Ben gidip de bu durumda Osman'ın yaşına x dersem Sami'nin yaşının ne olmuş olması gerekiyor? X eksi 3 olmuş olması gerekiyor şu anda. Diyor ki Osman 2 yıl önce doğsaydı. Arkadaşlar 2 yıl önce doğsaydık yaşımız 2 yaş daha büyük mü olacaktı, küçük mü? 2 yaş daha büyük olacaktı. 2 yaş daha büyükken yaşım 20 olacaksa o zaman şu anki yaşımın 18 olmuş olması gerekmiyor mu? Demek ki Osman'ın şu anki yaşı 18. Yani x'imiz 18 gelmiş oldu. X 18 ise 18 eksi 3'ten de Sami'nin yaşı kaç geldi? 15 geldi. Benden de Sami'nin yaşını istiyor. Sorunun doğru cevabı da Denizli çıkmış oldu. Gelelim 10. soruya. 6 kişinin yaşları ortalaması 6'ymış. Buna göre bu 6 kişinin 2 yıl sonraki yaşları toplamı kaç olur diye soruyor bana. İlk önce şu anki yaşları toplamı bir bulalım. Arkadaşlar ben 6 kişinin yaş ortalaması nasıl bulacağım? Bu 6 kişinin yaşları toplamının 6'ya bölümü bana ortalamayı vermesi gerekmiyor mu? Gerekiyor. Hatırla, sen yaşların ortalaması nasıl bulacaksın? Yaşları toplamını eğer ki kişi sayısına bölersen bu sana ortalamayı verecek. Paydasında gizli bir var. İçler dışlar yap. O zaman şu anda bu 6 kişinin yaşları toplamı kaç gelmiş oldu? 36 gelmiş oldu. Benden ne bahsediyor bak dikkat et. 2 yıl sonraki yaşlarından bahsediyor. Arkadaşlar 2 yıl sonra bu 6 kişinin her biri kaç yaş büyüyecek? 2 yaş büyüyecek. Bir kişi 2 yaş büyüyorsa 6 kişinin toplamda 12 yaş büyümüş olması gerekmiyor mu? O zaman sen şu anki yaşları toplamına eğer ki bir de 12 eklersen işte 2 yıl sonraki o yaşları toplamı bulmuş olursun. Yani sorunun doğru cevabı da Denizli gelmiş olur. Geliyorum 11. soruya. İki arkadaşın 2001 yılında yaşları toplamı kaçmış? 32'ymiş. 2007 yılında birinin yaşı 20 olduğuna göre bu iki kişinin yaşları farkı kaçtır diye soruyor bana. Öncelikle şöyle yapalım. Hani 2001 yılında yaşları toplamı 32 ya. Peki 2007 yılında yaşları toplamı kaç? Onu bir bulalım. Şimdi 2001'den 2007'ye toplam kaç yıl fark var? 6 yıl fark var. Bu 6 yılda bir kişinin yaşı 6 artmayacak mı? Artacak. Bir kişi 6 yaş büyüyorsa iki kişi toplamda 12 yaş büyüyecek. Yani sen şu anki yaşları toplamına eğer ki 12 eklersen ne yapmış oldun? 6 yıl sonraki yaşları toplamını yani 2007 yılındaki yaşları toplamını bulmuş oldun.
Elinde 2 kişi var. 2 kişinin yaşları toplamı 44 ve birinin yaşı 20. Birinin yaşı 20 ise otomatikman diğerinin yaşında 24 olmuş olması gerekmiyor mu? Gerekiyor. Benden ne istiyor? Bu iki kişinin yaşları farkı. Birinin yaşı 24, diğerinin yaşı 20. Bu durumda x'in yaşları farkı da 4 gelmiş oldu. Yani sorunun doğru cevabı Adana çıkmış oldu. Geliyorum 12. soruya. Bir babanın yaşı oğlunun 7 katıymış. Hemen yazalım. Bir baba var ve oğlu var. Babasının yaşı oğlunun yaşının tam 7 katıymış. O zaman ben burada oğlunun yaşına x versem babasının yaşı ne gelmiş olacak? 7x gelmiş olacak. 6 sene sonra diyor. 6 sene sonra babanın yaşı ne olacak? 6 yaş büyüyecek. Oğlunun yaşı ne olacak? O da 6 yaş büyümüş olacak. İşte tam da bu anda yaşlar toplamı yaşlar farkının 2 katı olacakmış. Hemen yaşlarını bir topla. 7x buradan, 1x buradan 8x yaptı. 6 buradan, 6 buradan 12 yaptı. Bir de yaşları farkına bak. Sen 7x artı 6'dan eğer ki x artı 6'yı çıkartırsan ne gelmiş olacak? Dikkatli ol. 6'lar gitti. Toplamda 6x'lik bir toplam gelmiş olacak. Yani yaşlar toplamını 8x artı 12 buldum. Yaşlar farkını 6x bulmuş olduk. Ve tam da bu anda yaşlar toplamı yaşlar farkının iki katına eşit olacakmış. Yani 8x artı 12 eşittir 12x'e 8x sağ tarafa aktar. 12 eşittir 4x gelmiş oldu. X de buradan kaç gelmiş oldu? 3 gelmiş oldu. Benden ne istiyor? Babanın bugünkü yaşını istiyor. Babanın bugünkü yaşı neydi? 7x'ti. X de 3 buldum. O zaman sorunun doğru cevabı da 21 yani Adana gelmiş oldu. Geliyorum 13. ve testin son sorusuna. Ayşe Hanım çocukları Mustafa ve Kerem'in doğum günlerinde aşağıda gösterilen fotoğrafları çekip altlarına tarih ve notlar yazmıştır. Ayşe Hanım'ın en alttaki fotoğrafı çektiğindeki yaşı ile en üstteki fotoğrafı çektiğindeki yaşının toplamı 80 olduğuna göre Mustafa doğduğunda Ayşe Hanım'ın yaşı kaçtır diye soruyor bana. Arkadaşlar dikkatli olun. Yıl 2006, Kerem'in 16. yaş günü ve burada Kerem'in 24. yaş günü bir fotoğrafı var. O zaman ben buradan ne anlıyorum? Aradan tam 8 yıl geçti. Aradan 8 yıl geçtiyse şuradaki yıla 8 ekle. Demek ki buradaki fotoğraf 2014'te çekilmiş. Bak dikkat et. Buradaki fotoğrafla şu fotoğraf arasında toplam kaç yıl fark var? Birisi 2002, birisi 2014. Arada tam 12 yıl fark var. Yani şöyle yapalım. Diyelim ki Ayşe Hanım'ın Buradaki yaşı eğer ki x olmuş olsa arada tam 12 yıl fark olduğu için Ayşe Hanım'ın buradaki yaşı x artı 12 olmuş olması gerekiyor. İşte bana diyor ki bu x'in toplamı kaçtır diyor? 80'dir diyor. O zaman x'ini topla. Toplarsak 2x artı 12 eşittir 80 ise at 12'yi sağ tarafa 2x 68 geldi. X'te kaç gelmiş oldu? 34 gelmiş oldu. Demek ki Ayşe Hanım tam da 2002 yılında 34 yaşına geldi. Şimdi dikkat et, bizden ne istiyor? Mustafa doğduğunda Ayşe Hanım'ın yaşı kaçtı diye soruyor. Mustafa 10. yaş günü kutlarken Ayşe'nin yaşı 34 ise Mustafa'nın doğması demek ne demek? Mustafa'nın 0. yaşına gitmesi demek. Yani ben ne yapmış olacağım bu durumda? 10 yıl geri gitmiş olacağım. Mustafa 10 yıl geriye gidiyorsa Ayşe Hanım da 10 yıl geriye gitmesi gerekiyor. Bu durumda 34'ten de 10'u çıkartırsam sorunun doğru cevabı 24 yani Ceyhan gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, bir testin daha sonuna geldik. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.